Ey rahmeti ve bağışlayıcılığı sonsuz olan Allah'ım! Bizi ve sevdiklerimizi, sevenlerimizi, kendisi için dua ettiklerimizi, bizim için dua edenleri bağışla. Bize rahmetinle muamele et ve dualarımızı hayırlısından, kolayından kabul eyle. Ey affı ve merhameti kullarının tüm günahlarından engin olan Rabbimiz! Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Sıkıntılarımızı ve sorunlarımızı sana şikayet ediyor, İşlerimizi sana havale ediyoruz. Nerede ve hangi işte daha yararlı olacaksak bizi oraya yönlendir. Bizi doğruya ilet. Kalbimizin ve aklımızın haktan ayrılmasına izin verme Allah'ım. Bizi bugünlere ulaştırdığın, nimetlerinle donattığın için sana hamdolsun. Rızkımıza bereket, işlerimize kolaylık, aklımıza istikamet, gönlümüze huzur, duygularımıza denge ver. Gelecek günlerimizi gidenlerinden hayırlı, verimli ve bereketli eyle. Bugünlerimizi aratma Allah'ım. Burada nasip ettiğin nimetlerin asıllarını ve daha güzellerini ahirette de bizlere bağışla Allah'ım. Ey İslam nimetini, kulluk şerefini, Muhammed ümmetinden olma onurunu bağışlayan Rabbimiz, emir ve yasaklarına gönülden boyun eğmeyi, kulluk görevlerimizi gereği gibi yerine getirebilmeyi, Kur'an ve sünnetin hükümlerini içtenlikle benimseyip yaşamayı nasip et. Bizi ve sevdiklerimizi razı olduğun kullarına yoldaş eyle. Onlar arasında haşret ve cennette peygamberine komşu yap Allah'ım. Ey doğru yolun sahibi ve kılavuzu Rabbim, bana ve sevdiklerime hidayet et. Bize doğruları ve doğru yolu göster. Doğruları anlayıp kavrayacak hikmet, görüp tanıyacak basiret, yaşayacak cesaret ve tevazu ver. Nefis ve şeytanın, kibir ve korkaklığın doğruları görmemize ve yaşamamıza engel olmasına izin verme Allah'ım. Gurur ve kibire kapılıp başkalarını hor görmekten, insanları kırmaktan, hakikate karşı inat edip körleşmekten bizleri koru Allah'ım. Gururun davranışlarımıza yön vermesinden, enaniyetimizin kulluğumuzun önüne geçmesinden ve haddimizi aşmaktan sana sığınırız. Senden tevazu, mağfiyet ve hoşgörü isteriz Allah'ım. Amin.